Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhabalar. Ben Kumru Büyük. Bugün sizlerle koşu bandı nasıl kullanmalıyız, koşu bandına nasıl koşmalıyız, bununla ilgili bir bilgi videosu çekeceğiz. Öncelikle koşu bandında ilk defa çıkıyorsak neler yapmalıyız? Buna dikkat edelim. Bunlardan bahsedelim. Koşu bandına ilk defa çıktığımızda alışık olmadığımız bir zeminle karşılaşıyoruz. Çünkü zemin, yer kendisi kayıyor. Biz dışarıda nasıl yer sabitken kendimiz yürüyorsak, burada zemin hareket ettiği için biz sadece zemine ayak uydurmaya çalışıyoruz. Ve koşu bandına ilk defa çıktığımız zaman genellikle bir denge bozukluğu yaratıyor. Çünkü zemin kendisi kayıyor. Buna ayak uydurabilmemiz için öncelikle koşu bandını açtıktan sonra yavaş tempolarla yürüyerek ellerimizi koşu bandında tutarak ilk önce dengemizi sağlamamız önemli. Bunu sağladıktan sonra hızımızı arttırabiliriz. Dilerseniz ilk önce beraber bir koşu bandını çalıştıralım. Öncelikle koşu bandı, her koşu bandı bir değildir. Farklılıklar gösterir ama benzer. Birçoğunda dokunmatik ekran vardır, bazılarında tuşlar vardır ama çalışma mekanizması aynıdır. Başlat butonuna bastıktan sonra ilk önce üyelerimizde mandal. Bu güvenlik mandalı. Eğer herhangi bir şekilde dengemiz bozulursa, bunu tişörtümüze takıyoruz. Herhangi bir şekilde dengemiz bozulursa ve geriye gitme durumumuz olursa makine durdurur ve bizim düşme riskimizi önler. Bu yüzden bunu ilk başlangıçlarda koşu bandına alışana kadar takmamız önemlidir. Tişörtümüze veya taytımızın bir kenarına taktıktan sonra koşu bandına tekrar dönebiliriz. Koşu bandını başlattım. İlk yapmam gereken şey, koşu bandına ilk defa çıktığım için ellerim koşu bandının tutma yerlerinden tutuyor. Koşu bandının hızını isterseniz dokunmatik olarak ya da isterseniz butonla ayarlayabiliyorsunuz. Koşu bandının hızını yürüyebileceğim tempo kadar arttıracağım. Ve burada dengemi sağlayana kadar devam edeceğim. Özellikle koşma, yani uzun süredir koşu bandını kullanıyor olsanız dahi koşu bandına çıktıktan sonra ilk önce 5 dakika ısınma süresi gerekli. Çünkü kaslarınızın ısınması gerekiyor, hazır olması gerekiyor. Çünkü kaslarınızın vücut ısısı artmadan bir anda hızlı bir koşuya başlarsınız. Bu yine sakatlanma riskinizi arttıracaktır. Koşu bandında 5 dakika ısındıktan sonra benim önerim, koşacaksanız eğiminizi 0,1.5 yüzde değerine getirmenizi öneririm. Bunun sebebi şudur. Koşu bandı sert bir zemin olduğu için ayaklara çok basınç yapacaktır. Ayaklarda basıncı kaldıramayacağı için dize ve kalçaya baskı uygulayacaktır. Bu da koşu sonrası vücudunuzda ağrı oluşmasına neden olacaktır. Bu yüzden %5 eğimine getirmeniz sizin için faydalıdır. Koşu bandında 5 dakika ısındıktan sonra kendimi iyi hissediyorsam tempomuzu kendimize göre ayarlayıp koşumun hızını istediğim tempoya getirebilirim. Peki koşu bandı nasıl yürünür? Koşu bandında dışarıda yürüdüğümüzle aynı mantıkla yürürüz. İlk önce topuk, sonra ayak bilekleri, yani parmak ucu yerine değer. Dorsifleksiyon dediğimiz parmak ucu havada, sonra topuk yere değer ve bir ayak diğer ayağı takip eder. Dışarıda koşmak veya yürümekle koşu bandında koşup yürümek arasındaki en önemli fark koşu bandının, yani zeminin kaymasıdır. Burada biz zemine ayak uydururuz. Herhangi bir şekilde yeri ben itme fazı uygulamam. Koşu bandı kendi kayar, ben sadece hareketi yerine getiririm. Bu yüzden dışarıda koştuğum zaman koşu bandında koşma oranı ile çok daha az kalori yakarım. Ama Günümüz teknolojisi o kadar ilerledi ki dışarıda koşmak, soğuk havalarda hastalanmak, sakatlanmak yerine koşu bandına gelip koşmak her zaman faydalıdır. Sakatlanmak yerine egzersizimizi spor salonlarındaki koşu bantlarına sağlayabiliriz. Koşu tempomuzu nasıl ayarlayacağız? 7.0-7.5 km hızlardan sonrası artık jogging temposu dediğimiz yavaş tempo koşu temposuna doğru gelir. Biz bunu yine kendi hedefimize ve kendi durumumuza göre ayarlayabiliriz. Tempomu 7.5 hızına kadar getireceğim. Hızlı tempoda yürürsem 7.5'e ayak uydurabilirim. Eğer arttırırsam artık koşmaya başlamam gerekir. Burada koşarken dikkat etmem gereken şey şu. Eğer ben kollarım boştayken koşamıyorsam, dengem bozuluyorsa koşuya başlamamalıyım. Ellerimi ilk önce tutmadan koşabilecek duruma getirebiliyorsam ilk önce burada ellerim boş yürümeliyim. Sonra hızımı arttırdıktan sonra kollarımı bırakarak koşabilmeliyim. Eğer bunu sağlayamıyorsam lütfen hızınızı azaltın ve düşme risklerini önlemiş olalım. Koşu temposunda bazı koşu bantlarında var, bazılarında olmayabilir ama genellikle koşu saatleri kullanıyoruz birçoğumuz. Artık giyilebilir teknolojiler sayesinde kalp nabzımızı kontrol edebiliyoruz. Bu kalp nabzı ne işe yarıyor? Özellikle sizin antrenman sırasındaki yorgunluk düzeyinizi en kolay yoldan ölçebileceğiniz bir sistem. Bu sistem sayesinde nabzım ne kadar hızlanmış, ne kadar ölçüde antrenman yapıyorum, antrenmanımın şiddeti nasıl, yoğunluğu nasıl bunu ölçebiliyorum. Peki hangi şiddetler arasında antrenman yapmalıyım? Kalp atım hızımız 160'ı geçtiğinde %70'lik şiddet aerobik antrenman yöntemine geçmiş oluruz. Bu da bizim için kilo vermek ve yağ yakmak açısından antrenman yöntemimizin yanlış olmasına sebep olur. Bu yüzden kalp atım hızımızı 150'nin altında, özellikle 130-150 arasında tutmaya gayret edelim. Bu şekilde yağ oranımızı yakabilir ve kilo vermeyi hızlandırabiliriz. Koşarken ayak basışında nelere dikkat etmeliyiz? Dediğimiz gibi ilk önce ellerimiz eğer bırakarak koşamıyorsak koşu yapmamalıyız. Dengemizi sağlamalı, sonra koşuya geçmeliyiz. Bunun dışında ayaklarımızda dediğimiz gibi yürürken ilk önce topuk, sonra parmak ucu gelir dedik. Ama koşarken topuk basmıyoruz. Üst taban dediğimiz topuğumuzun yere değmediği ama üst bölgeyle koştuğumuz bir egzersiz stili yapıyoruz. Bunu nasıl yaparız? Şimdi hızımı artıracağım ve biraz göstermeye çalışacağım. Hızımı hızlandırıyorum. Dikkat etmem gereken şey şu. Topuklarımı basarsam hem bir stoplama hem de hareketimin, stilimin doğru olmayışına sebep olurum. Bu yüzden ayağımın parmak ucu kısmıyla göbek deliğim yukarıda, kalçam yüksek bir koşu stili yapmalıyım. Kollarım bacaklarımı takip etmeli ve yüksek koşmalı. Bitiriyorum. Bu şekilde bu koşullara dikkat ederek koşu bandında koşu stilini doğru bir şekilde uygulayabiliriz. Spor, yaşam, diyetle sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.